Sizin sakladığınız sırrı ben saklayamayacak mıydım? Lakin sen benim yüreğime vicdan azabı koydun. Sen bana söylenebilecek en büyük yalanı söyledin. Sırdaşlığımıza ihanet ettin sen.
Benim yıllarca vicdanım hiç sızlamadı mı sanırsınız? Siz burada Başulu Hatun'u her andığınızda, oğlunuzu her andığınızda, onlar sizi her andığında benim kendim ile hesaplaşmadığımı mı sanırsınız? Allah'ın her günü kellem koltukta dolanmak kolay mı sanırsınız?
Bana gelip de bu meseleye dair ne çare düşünmemiz gerektiğini sordun. Bana başuluyu görmemem gerektiğini izah ettin mi? Çözüm düşündün mü? Hayır. Bunların hiçbirini yapmadın. Kendi başına işe kalkıştın. Belki daha başka yollar ile halledecek iken en olmaz yolu seçtin. Yalanların en büyüğünü söyledin. İşlediğin bu büyük suçun ne izahı ne de affı vardır. Cezanı çekeceksin. Şimdi hükmünü verinceye dek gözüm görmesin seni. Derhal terk et bu sarayı. Derhal!